Arkadaşlar merhaba. Bugün size elmas hilesini yapmayı öğreteceğim. Tabii birçoğunuz belki bu siteyi bilmiyorsunuzdur. Şimdi başlıyoruz. Brawl Stars diyelim. Sonra burada kaç TL, kaç altın almak istiyorsanız o kadar yapın. Ben çok almayacağım çünkü dolmaz çok uzun sürüyor. Elmastan biraz fazla alacağım. Şimdi göndere basacağız. Kullanıcı adım. Gönderilmesini bekliyoruz arkadaşlar. Kullanıcı adımız Pısman Cihaz Bey. Altın 4000, elmas 1000 1 milyon. Alo.
Mahmut abiyle görüşecektim.
Abi babam yatıyor.
He, tamam. Tamam abi.
Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hesabınıza geldi ama burada YouTube'a abone ol tıkla demiş. YouTube'a abone ol tıkla 2 defa demiş. Ben bir de Instagram'dan takip et demiş. Şimdi ben bunları yapıyorum. Çıktım buradan. YouTube'a giriyorum. Sonra buraya giriyorum. Hangi kanalına? İkizlere abone olalım. Abone ol. Abone olundu. Yiğit Alp Çavdar. Yiğit Alp Çavdar. Olmadı arkadaşlar. Alo.
<laughs> Mahmut abi yok. Mahmut abi.
Alo abi babam yatıyor hasta.
E tamam. Tamam, haydi görüşürüz o zaman.
Yine özür dilerim. Babamı soruyorlar işte arkadaşlar.
Tamam, şimdi iki tane abone olduk arkadaşlar. O zaman şimdi şey yapalım. Instagram'dan takip edelim. Instagram'a girelim buradan. Yani istediğiniz kişiyi takip edebilirsiniz. Ben hemen şuraya şöyle giriyorum. Şöyle. Burada Altıntaş takip etmiş miyiz? Rıza Altıntaş takipteyiz. Sağlık Bakanlığı'nı takip et diyelim. Tamam. Şimdi onu da takipteyiz. Bunu da takip edelim hemen. Fahrettin Koca'ya. Onun sayesinde bizim hiç koronavirüse yakalanmıyoruz. Arkadaşlar şimdi 30 dakika beklemeniz yeterli. Yani 30 dakika sonra hesabınıza bakın.